Merhaba sevgili anne babalar. Bugün sizlerle çocuklarda iştah ve iştahsızlık konusunu konuşmak istiyorum. Öncelikle iştah nedir? İştah aslında vücudun enerjiye olan ihtiyacını beynimize bildiren biyolojik bir sinyaldir. Beyinde hipotalamustaki iştah merkezinden salgılanan hormonlarla kontrol edilir. Çocuklarda iştah sadece açlıktan etkilenmez. Çocuğun büyüme hızına, enerji ihtiyacına, mevsime, hastalık durumuna, hatta ruh haline göre değişebilir. İştahın kontrolünde genetik özellikler de rol oynar. Ama çevresel faktörler, aile tutumları ve yemek ortamı iştah üzerinde çok daha etkilidir. Birçok aile çocuğum yemek yemiyor diye endişelenebilir. Ama aslında büyüme ve gelişim takibinde her şey normalse, kilosu, boyu iyi gidiyorsa bu çocuğun yeterli beslendiğini gösterir. Peki iştahsızlık neden olur? Bazen enfeksiyonlar, kansızlık, vitamin eksiklikleri, kabızlık, sindirim sistemi hastalıkları gibi fiziksel nedenler. Bazen de stres, kaygı, kardeş kıskançlığı, aile içi sıkıntılar gibi duygusal etkenler iştahı etkileyebilir. Bir de unutmadan çok fazla atıştırmalık, meyve suyu veya süt tüketimi de ana öğünlere olan ilgiyi azaltabilir. İştahsız bir çocuğa yaklaşımda en önemli kural zorlamamaktır. Çocuk yemek yemezse aç kalır gibi bir düşünceye kapılmayın. Masada yemeğe odaklı, baskısız, olumlu bir sohbet ortamı oluşturun. Öğün saatlerini düzenli tutun ve birlikte yemek yiyin. Ekran karşısında yemek yemek çocuğun kendi doyma algısını bozacağı için ekran ile yemek yedirmeyin. Yemek konusunda baskı ve zorlama her zaman çocuğu olumsuz etkileyecek ve yemekten soğutacaktır. Unutmayın, yemek saatleri aile ile çocuk arasında bir savaşa dönüşürse bu savaşı daima çocuk kazanır. Bazı aileler acaba vitamin şurubu versek iştahı açılır mı diye düşünebilir. Eğer çocuğunuzda belirgin bir vitamin eksikliği yoksa bu tarz desteklerin çoğu işe yaramayacaktır. Son olarak şunu unutmayın. Her çocuk farklıdır. Kimi çocuk üç öğünde yer, kimi çocuk azar azar yer ama gün içinde yeterli miktarda besini alır. Önemli olan çocuğun genel sağlığı, büyüme gelişmesi ve psikolojik durumudur. Sağlıklı ve keyifli sofralar diliyorum. Sağlıcakla kalın.